Evet arkadaşlar, şu anda sesleri duyuyorsunuz. seksen ila seksen sekiz desibel arasına kadar ulaşabiliyor bu sesler. Ve bu sesler altında ben Huawei Freebuds üç Pro ile yaptığım telefon görüşmelerinde kesinlikle hiçbir sıkıntı yaşamadım. Karşı tarafa sesim oldukça güzel gitti. Bundan daha önce satın alıp üç dört gün deneyimleyip geri gönderdiğim Sennheiser True Wireless üç kulaklıkları, onun da iddiası kristal kalitesinde ses kalitesiydi mikrofon olarak. Fakat, e, gerçekten ses, e, performansı kötüydü. Gürültülü ortamda kötüydü. Normal dışarıda, e, daha gürültüsüz ortamda bir sıkıntı yoktu. Ama şu an duyduğunuz sesler altında kesinlikle Huawei Freebuds üç Pro çok daha iyi performans sergiledi ve kesinlikle hiç sıkıntı çıkarmadı.
Arkadaşlar, telefon görüşmelerinizi önemsiyorsanız, gürültülü bir yerde telefon görüşmesini önemsiyorsanız hem tek kulaklık kullanımı hem çift kulaklık kullanımında Huawei Freebuds üç Pro'yu şiddetle tavsiye ederim. Birazcık pahalı olabilir fakat e, iPhone'un ürettiği kulaklıklara nazaran çok daha uygun fiyatlı diyebilirim ve parasını hak ediyor kesinlikle. Sennheiser'dan çok daha iyi ve kesinlikle ben şu anda diğerlerini denemedim. Fakat yani karşı taraf sizin kalabalık bir ortamda olduğunuzu bile anlamıyor. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. O yüzden tavsiye ederim. Sorularınız varsa yardımcı olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Son kez sesi dinleyin. Evet, ne kadar gürültülü bir ortamda olduğunu görüyorsunuz. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Hoşça kalın.